Arkadaşlar şimdi o zenginin bugün işini bitireceğim. Gideyim bari bir iş bulayım. Ne yapayım yani? Gideyim bir iş bulayım bari.
Köylü amca burada iyi.
Bari arkadaşlar gideyim de bir iş bulayım ben de köylü amcada. Köylü amca. Ne oldu evladım? Köylü amca bana iş verebilir misin? Tamam evladım. Gel bugün işime başla. Tamam köylü amca, ben şimdi geldim. Köylü amca ne yapacağım? Evladım zengine elmas balta göndereceksin. Tamam köylü amca. Köylü amca ne kadar ücret alacağım? İki elmas bloğu. Tamam köylü amca. İki tane elmas bloğunu alayım. Zengin.
Ne? Ne oldu?
Şey, sen elmas kazma istemişsin.
Ha? Elmas kazma.
Evet al.
Ama sende vardı ki ya.
Ne bileyim sen istemişsin, köylü amca dedi. Ücreti iki elmas bloğu.
Ya sen evine git sandığına bak bence.
İki elmas bloğu dedim sana.
Ya, ya, ya sen evine git.
Tamam gideyim ben.
Evindeki sandığa bakalım. Allah.
Tamam köylü am- zengin vermiş. Zengin.
Ha.
Yanlışlıkla elmasımı yere koydum, kıramıyorum.
Ha.
Yardımına ihtiyacım var.
Tamam dur. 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 Kasmam var benim be.
Elimle mi kırdım?
Lan, lan, lan o da kırmaz ki. Al.
Sağ ol zengin. Gideyim bari bir şey alayım köylü amcadan.
Ben de yemek şurada.
Köylü amca verdi zenginin ücretini. Tamam evladım. Köylü amca ben şimdi senden bir tane elmas kılıç istiyorum. Elmas kılıcın ücreti şeydi galiba. Bir elmas bloğuydu. Ondan köylü amca ben hemen sana vereyim bir elmas bloğunu, verdim. Bir de köylü amca senden elmas göğüslük istiyorum. Al. Onu da verdim. Verdim köylü amca ücretini. Tamam evladım. Sağ ol köylü amca bu arada. Yarın ben gene gelirim çalışmaya. Şimdi arkadaşlar zengin işimi bitireceğim. Elmas kılıcımı göstermeyeyim. Zengin.
Hı.
Senin verdiğin elmasınla göğüslük aldım.
Tamam sen git evine uyumaya. Ya evine gitsene. Öleceğim.
Senin ağzını burnunu kıracağım oğlum. Bugüne kadar senin ölmeni bekliyordum lan.
Hayır. Hayır.
Gel lan.
Öleceğim. Hayır. Hayır.
Bugüne kadar senin ölmeni bekliyordum oğlum.
Hayır.
Gel lan buraya.
Aa.
Oğlum bugüne kadar senin ölmeni bekliyordum lan. Ölmeni.
Aa.
Ölmeni bekliyordum oğlum. Gel lan buraya. Oğlum bugüne kadar senin ölmeni bekliyordum lan. Gel lan buraya, senin beyni, beyni.
Aa.
Gel lan oğlum.
Öleceğim. Tamam.
Gel lan oğlum. Bugüne kadar senin ölmeni bekliyordum lan.
Hayır kaçıyor. Gel lan buraya.
Hayır.
Bugüne kadar senden ölmeyi bekliyorum. Sen bir ölsen ağzını burnunu kıracağım işte böyle. Oh, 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 oh. Oh arkadaşlar öldürdüm bunu da. Hıyartoyu öldürdüm. Tak şunu da. İyi bunu da. İyi bunu da. Zengin oldum arkadaşlar. Ne oldu lan fakir? <laughs> Lan buraya.
Git lan.
Lan buraya.
Git.
Ne oldu lan fakir?
Lan lan lan.
Ne oldu? Ne oldu? Acıdı mı yavrum? Acıdı mı? Ah, gidiyorum.
Lan oğlum. On...
Gidiyorum işte.
Lan evimde şey yok lan, yatak yok.
İşte arkadaşlar zengin zenginin işini bitirdim işte böyle. Gideyim bari. Gideyim bari arkadaşlar evime. Evime gideyim arkadaşlar, ben yatayım. Çok yoruldum. Elmaslarıma da şu sandığa koyayım. Kullanmadıklarımı. Şunu da şöyle koyayım. Bunu da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle. Bunu da böyle. Tamam arkadaşlar. Artık bunlar ne lan? Oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimin mahallesine kime şekil yaptığınızı sanıyorsunuz lan? Hah, yatayım. Oh. Yatayım arkadaşlar bari ben. Yatayım bari arkadaşlar. Sabah olsun da.
Lan benim evimde yatak yok.
Arkadaşlar daha zengin evinde yatak yokmuş. <laughs> Zengin. Yatak mı istiyorsun canım?
İstemiyorum. Ben sana hiçbir şey istemiyorum.
Dur bekle canım bekle. Dur arkadaşlar şu zengin acıdım ya. Bari şuna bir tane Arkadaşlar şuna bir tane şey vereyim, yatak. Acıdım ya buna. Acıdım yani arkadaşlar. Ağzına vurdum ağzına. Sabah oldu. Hayır sabah olmadı. Şu zenginin yatağı vereyim de yatsın da sabah olsun ya. Gece çok kötü.
Köylü amca ben geldim. Köylü amca nereye çıkıyor? Giy lan yerine. Bak köylü mü öyle dinlemem ha. Öldürürüm bak seni köylü amca. Adam ol aklını almayayım. Köylü amca şimdi ben şuradan şey alacağım. Hmm, meşe kalası. Bu, bunun fiyatı ne kadar? Köylü amca meşe kalasının fiyatı ne kadar? Tamam ben bir stek alayım. Lazım oluyor yani arkadaşlar. Bir stekten ne gelir ki? Yani bir stek bir stektir bizim için. Bir stek alayım. Köylü amca elmas göğüslüğü koydum bayağı. Onun fiyatı o kadardır. Tamam evlat. Tamam köylü amca hadi ben gidiyorum. Hakkını helal et yani. Dur ben hemen şurada ben yapayım şunu. Crafting table. Crafting table'ı koy böyle. Şu zengine bir yatak yapayım ya. Ne diyor? Bir tane daha yün gerekiyormuş. Allah'ım yapayım. Ya bu yün ya, ya, ya bu ne bir bitmedi ha. Şunu kırayım. Hemen koşayım bir tane daha. Hayır. Pis creeper var burada. Ağzına vurduğumun creeper. Ağzına ağzına vurduğumun creeper. Arkadaşlar koyun nerede koyun? Kaç kaç kaç. Zengin. Neyse zengini boş verelim. Zengin. Şuna bak, şunu evini kapatmış bir de. Tamam arkadaşlar artık zengin evi benim oldu. Zengin artık evim benim.
Aa, zombi girmiş.
Zengin artık senin evin benim aslan parçası.
Aa, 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 zombi. Ay, zombi bir yürü gitsene ya.
Zengin artık senin evin benim.
Neden?
Evet evine artık bir daha giyemeyeceksin.
Aa, hayır.
Zengin evine bir daha giyemeyeceksin. Evet. Çok güzel yani evini artık arkadaşlar zengin ev benimdir. Bunu da böyle herkes bilecek.
Ya bu nasıl bir ev? Böyle.
O fakirlerin evi. Yani o senin gibilerin evi zengin.
Öf ya, bu hiç crafting table yok mu acaba? Hiç de bir ağaç yok ya.
Zengin.
Öf, acaba böyle ah crafting table. Aldı. Bakın beni öldü mü?
Tamam.
Ama
O arkadaşlar zengine bakın. Elmas set çekiyor kendine.
Anne! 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 Anne!
Tamam öldürmüyor.
Lan lan sen, sen yedi elmasım var.
Tamam öldürmüyor. Al sana elmas kılıç vereyim.
Sadece yedi elmasım var ya. Ya bir gel sen evine uyuma, uyumaya gitsene. Hayır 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 sakın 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 can, can kaldı canım.
Al yemek.
Tuvalete sayıyorum.
Al yemek.
Aa canım çok az.
Ye onu. Ye onu dedim. Yok seni böyle puan yaparım.
Hayır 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 sakın.
Seni böyle puan yaparım. Ye onu.
Yedim.
Hepsini ye.
Ha, hepsini yemeyeyim ki. Karnım doydu.
O zaman bunu istiyorsun. Gel böyle eşyalarını al.
Ya.
Gel böyle eşyalarını al.
Ya.
Çabuk gel buraya eşyalarını al dedim sana.
Öf ya.
Çabuk gel buraya. Al, al o eşyalarını.
Ha.
Hadi bakayım sana V S atıyoruz. Gel.
Ha, dur. Dur kılı kılıcım. Dur. Dur. Dur bir dakika.
Gel buraya. Sen, de, sen kılıçla ben de kazmayla. Gel çabuk.
Bir tane de bot.
Elem zombiler geldi. Zengin Bey zombiler geldi.
Ölmem ki ben. Aa, zaten varmış ki. Gidiyor.
Zengin Bey gel benimle V S at.
Aa, kapı neden kapalı? Kapı.
Zengin Bey geliyorum lan arkandan.
Ah dur. Gelme. Gel lan.
Geldim ben.
Gel lan.
Geldim.
Gel lan. Al vurdum çocuğun çocuğu.
Anam beni. Lan zengin Bey, zengin, zengin sakin ol.
Çocuğu. Ay Allah vurdum. Çocuğunu. Da, da, lan. Ay Allah vurdumun çocuğu.
Zengin sakin ol, zengin sakin ol. Zengin sakin ol. Hayır. Hemen gitmem lazım.
Bütün eşyalarını aldım ki.
Hayır, hemen gitmem lazım.
Ölmem ki. An. Aa, gelme. Dur yemek yiyeyim. Gördün mü oğlum? Böyle adamlar işte. Artık kasman da yok. Ha, hani de verse atıyordun? Kasmaya karşı elmas kılıç. Gördün mü? Böyle fırtınaların oğlum. Ay, nasıl? Kasma? Sakın sakın düşündüğüm şey olmasın. Sakın. Hı.
Hayır. Öldürdü beni.
Böyle fıçını alırım oldu.
Hayır, beni öldürdü.
Gördün mü? Böyle fıçını alırmış.
Hayır ya.
Öl.
Gidin lan.
Hatta ha gebe.
Hayır. Öldüreceğim seni pislik zengin.
Görüyor. Osman'ın kılıcı.
Lan git. Namussuz.
Lan lan. Lan git. Lan de, lan lan.
Hemen öldürün onu hemen.
Lan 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 gel.
Hı.
Hayır.
Öldürün çabuk onu.
Hayır.
Hı, al işte bunu. Zengin bunu sen istedin lan. Allah'ım bunu ha. Zengin bunu sen istedin oğlum.
Oğlum geldi dönüyor nasıl? Geber lan.
Zengin oğlum onu sen istedin lan. O da bir sürü zombi. Onlar senin işini bitirecek.
Köylü amca öldü.
Hayır. Lan köylü amcanın ne suçu vardı? Utanmaz.
Ay gelemezsin. Buraya. Gelemezsin dedim. Lan. Sen de ne geziyor? Canım çok az. Canım çok az.
Bunu sen istedin lan.
Gel.
Osman'ın kılıcı. Wow. Wow. İşte Osman'ın kılıcının tadına bakarsın böyle.
Hayır.
Burada da. Oh. Oh. Oh, artık beni kimse duramaz karşımda. Neyim eksik kas?
Öf ya. Öldü öldü.
Şu kas kadar neyim eksik lan benim?
Terbiyesiz. Hemen.
Pantolon. Bak. Pantolonumu çaldı. Hayır. Gel buraya ulan. Gel buraya. Gel buraya dedim sana.
Ya bir siktir git ya.
Seni öldüreceğim oğlum.
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Dur. Dur ne olur dur.
Ne söylüyorsun? Dur.
Dur dur dur.
Dur tamam, ne söylüyorsun?
Dur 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 dur. Ha. Sen setli. Ben ben bir tek elmas kılıç. Lan dur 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 ne olur dur ne olur.
Tam başla.
Ne olur.
Şimdi bir ister misin?
Ha, dur.
Hayır, canım canım.
Şimdi bunun beynini ister misin? Şimdi bunun beynini ister misin lan? Gel lan, kaçma lan.
Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.